Girişte evet orada olabilir.
Olsun ki biz şurada olsun.
Bu taraf
Çocuk hani çocuk şeysi için şu taraflar yapamaz mıyız? Şimdi burada biz vatandaş oturup burada büfe yapar. Çocukların burada hani tozu, tomuru şey yapmaz mı?
Çocuklar bu taraf geçmez mutlaka. Bu tarafa geçirmeyiz zaten. Onu biz
girişi bu taraf, bu tarafta olursa bir şey olmaz.
Şurada şu tarafı bir yere koysak hani çocukların oyun sancağını bilmemesine.
Arka taraf olur, fark etmez. Çok büyük bir şey değil zaten.
He.
Yapabiliriz, orada da yaparız şimdi.
Hani orada olursa hani
Orada da meyilli. Şurada ağaçlar var ama onların arasında bir yerde yaparız orada.
evet.
Ha, orada bir o ağaç var ya.
Hı, orada yaparız. Evet, o var.
Hani burada o zaman hem oturup kalkan için çok daha rahat olacak. Hem daha temiz.
Hem bağlantı kesilecek.
Neydi o adı ne olur ne olmaz gene kanal var.
Anladım.
Abi orada gergi var ya, kanalı gitmez onlar.
Burada.
Gergi var orada. Şimdi burada otur, hem büfe hem çocuk alanı hem oturma alanı sıkışırız.
oturmadan dağılacak mutlaka, oturmadan dağılacak.
He.
Dağılacak her taraf.
Başkanım buraya şu var biliyorsun biz onlara şu Karadeniz'in hizasını sandalye masa atalım diyoruz işte.
Çocuklar orada köşede olursa
Şu artık bizim burada hani yazın bir oturabileceğimiz bir alanımız olacak.
Yo buraya şey yaparız canım. Öyle ufak ufak da şey yapalım.
Yaparız bakalım. Tamam başkanım.
Böyle bizim elimizde var mı şeylerden? Sehpa gibi şeylerden var mı? Veya
Piknik masaları var.
Masası olarak.
Beton piknik masası var.
ya da şeye göre olur. Biz normal banklarımızı koruruz.
Genelde bu işletmeye dönük değil de
Tamam mı? He.
Oturup dinlenme amaçlı,
Normal
dinlenme
konuşma amaçlı.
banklarımızı koruruz.
Tabii tabii.
bankları, o çiti yenileyelim diyoruz başkanım aşağı tarafa, kanal kenarına.
He?
Çitin olduğu yere
Tabii tabii.
Ama çiti bak o dere su işlerin yaptığı gibi orijinal çitlerden bir
çiti yenileyelim. Onun gibi yapalım.
Evet.
tane çit yapalım, tamam mı?
Duvara
Panel çit.
Yani öyle yapalım.
Biraz kaldırım yoksa duvar yapsak nasıl olur bilmiyorum ama.
şimdi bizim
Alt kısmı perde gibi. Yani
Perde.
abi burada kenarda oturmak kanal suyu olduğu için o vatandaş o kenarı illa o kanal suyunu görem diye o kenara oturmak ister.
onun üstüne çit zaten olur. Burada toprakta olmaz. Evet.
O kenara elimizden geldiği kadar hani kanalı yaklaştıralım.
Orada bir hat var ya.
Orada bizim en büyük zevkimiz zaten buranın su olması.
Efendim?
Elektrik buranın aydınlatmasına.
Aydınlatmasını biz şey yaparız. Biz bir saat konuştuk, tamam alırız gideriz, ne yapalım?
Bir saniye. Evet. Evet başkanım, şimdi Büyükşehir yasasıyla birlikte tabii Nazilli Belediyesi'nin de sorumluluk alanı, hizmet alanı genişledi. Siz de bu bağlamda daha önce de belediyenin imkanları ölçüsünde köylere, beldelere yardımlarda bulunuyordunuz. Ancak şu anda yasanın çıkmasıyla birlikte biraz daha eliniz rahatladı. Şu anda da Pirilibey'deyiz. Sanırım bir park çalışması var. Bunun hakkında bir bilgi verebilir misiniz? Kaç metrekare alan üzerinde?
Evet. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Hüseyin Bey bizim kardeşimiz, belediye başkanı arkadaşımız. Biz Piribey halkını seviyoruz işin açıkçası. Bizim beldemiz. Hakikaten de Piribey halkı bize duyu gösteren bir insanlar. Yani bizim burada çöplüğümüzde, burada baktığımızda efendim çok farklı çalışma sistemimizde yardımcı olmaya çalışıyorduk zaten. Piribey'in çöpünü de biz alıyorduk. Ama bu 6 Ocak'tan itibaren Piribey Nazilli'ye bağlandı. Otomatikman Büyükşehir Yasası'yla beraber.
Pirlibey'de ben tabii Hüseyin Bey sağ olsun hakikaten Pirlibey'de bir şeyler yapmaya çalışan bir kardeşimiz. Elinde imkanlarıyla yapmaya çalışan bir kardeşimiz. Her seferinde bizi söylüyordu zaten. İşte içme suyuyla ilgili sıkıntım var. İşte bir park olsa bir tane düğün salonu yapabilecek bir yerimiz yok diye söylüyordu. Ve bunun içinde biz de böyle bir yasayla beraber çıkan boşluktan dolayı rahatladık ve buraya Nazilli Belediyesi bütün imkanları sunacağız. Pirilibey hakikaten bizim ayrıca çok da değer verdiğimiz bir beldemiz. Ne olacak? İşte bu alanda var, park alanı. Bunu okul alanından çevirdiler. Buraya oyun grupları beraber işte vatandaşlarımızın oturabileceği bir park alanı yapacağız. Burası müfessir olacak. Biraz önce konuştuk zaten. Bir üst tarafta da şehit bir kardeşimizin adı verilmiş olan bir şey var ama çok iyi bir konuda değil. Oraya da yapacağız. Pazar yerin ihalesi ne için şu an proje aşamasında. Proje aşamasını geldikten sonra yapacağız ki yaklaşık olarak 250 milyar mal oluyor bize. Böyle bir proje baktığımızda. Bunun yanında cenaze yıkım aracı aldık. Bir de bu sondajı ile ilgili işte Sağlık Bakanlığı'ndan gelecekler, Sağlık Müdürlüğü'nden gelecek arkadaşlar. Eğer onları da aldıktan sonra neticesine göre ya yukarı çakacağız ya aşağı çakacağız. Pirlibey'e baktığımızda vatandaşların sıkıntısını gidermek için. Bu önemli. Bunun yanında Pirlibey'de başka ne çıkıyorsa yapacağız. Pirlibey bizim için inan Büyükşehir Yasası 2014'ten sonraki süreçte biz Pirlibey'in kanalizasyonunda yağmurlamasıydı, içme suyuydu, problem olmaz. Nazilli Belediyesi büyük bir belediye. Bunlar hepsini karşılar. Bunları yaparken de amacımız şu, bizim halkımız bize her şeyin en iyisini layık. Çünkü yaratılmışların en güzel eşref mahlukat adını vermiş Allah-u Teala. O yüzden insan hizmet etmek, hakkı hizmet etmek gayesi. Yoksa amacımız oy almak, şu yapmak, bu yapmak falan filan böyle şeyler değil. Elimizden geldiğini yapacağız. Bundan sonrakileri Hüseyin abi söylesin. <laughs> Kaç metrekare, ne nesi, daha ne olacak, ne gidecek daha onlara baksın.
Evet. Başkanım, bir de sizi tanıyalım önce.
Ben ismim Hüseyin Orasan, Pirlibey Belediye Başkanıyım şu anda.
Kaç dönemdir başkanlık yapıyorsunuz?
Zaten son başkanım artık. Seçildim, belediyeyi kapattırdık.
Seçildiniz.
<laughs>
Peki, şimdi Büyükşehir Yasası'yla birlikte Nazilli Belediyesi'nden de beldemize hizmetler geliyor. Yeni projeler var.
Doğrudur.
Biraz önce de gördük. Öncelikle bir cenaze yıkama aracı, akabinde bir park yapımı ve şehitlik yapımı.
Doğru. Şimdi Pirli Bey'imiz iki beldesinden, Nazilli'nin iki beldesinden biri.
Neler söyleyeceksiniz? Bir duygularınızı alabilir miyiz?
Pirli Bey'in İsa Bey'le kıyaslamayacak çok bakir. Bir çivi çakılsa dahi bu ilk çivi olacak. Kendi imkansızlıklarından dolayı kendi yağıyla tuzuyla kavrulamayan bir belediyemiz. Gelen katkı payı bellidir. Başkanımla daha önce de biz çok defa konuştuk bu meseleyi. Bugünleri nasip etmiş. Bugün cenaze aracımız geldi. Kendisinden tekrar Allah razı olsun diyoruz. İşte halkımız da burada. Memnuniyetimiz. İşte parkımız ilk defa ailece bir eşimizin alıp da oturabileceği bir park alanımız olacak burada. Başkanımız sayesinde. İnşallah Göründükten sonra, bu hizmetler göründükten sonra zaten memnuniyetimiz had safhada olacak. Nazilli'nin biz şöyleyiz, kardeş belediye falan değil, Nazilli'nin evladıyız biz. İnsan kardeşiyle kavga eder ama evladını söküp atamaz. Bize evlatlık <laughs> devam edecek.
Teşekkür ederiz.
Yani.